Yani yapılan, yapılanlar kayarak
Levent Vadisi'nde bu yıl çok güzel yenilikler yaptınız. Bu yenilikler neler? Turizm, yerli turizm açısından, Akçadağ turizm açısından, Malatya turizm açısından Levent Vadisi'nde yapılan yenilikleri bir özetler misiniz?
Evet, Levent Vadisi Malatya'mızın bir cazibe merkezi yolunda ilerlemeye devam ediyor. Bunun için de elimizden geldiğince bütçe imkanlarımız dahilinde emek vermeye gayret ediyoruz. Şimdi geçen yıl ihale ettiğimiz bir proje dahilinde ki şunu da belirteyim, Kalkınma Ajansı'yla e, ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz bir proje. Bu vesileyle Kalkınma Ajansı'ndaki arkadaşlarımıza da teşekkür ederim ve onların da hakkını teslim edelim. Şimdi e, burada burayı bir macera parkı özelliğine kavuşturmak istedik. Çünkü buradaki seyir terası içinde bir cam bölme var. iki yüz kırk metre yüksekliktesin. Şimdi buraya gelenlerden bir kısmı üzerine çıkmaya korkuyor, tereddüt ediyor. Bir kısmı çıkıyor, ayakları titriyor ve bundan haz alıyorlar. Ama bu kısa süreli bir şey. Dolayısıyla burada daha fazla vakit geçirebilecek, oyalanacak e, alternatifler ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bu çerçevede karşıda gördüğünüz zipline, e, şuradaki platformdan çıkılacak. Halata asılar, asılarak yüz elli yedi metre karşıda inilecek. Oradan altmış metre yukarıya doğru şu patika yoldan yürüyüp bu defa karşıdaki platformdan yüz altmış metre aşağıya doğru kayarak buraya gelinecek. Bunu gençler çok seviyorlar.
Şu, bu alanda, buraya.
Şurada bak yapılı görüyorsun.
Evet, hazır yapılıyor.
Bak şu tel var ya, halat.
Evet.
Onunla kayıp buraya gelecekler. Yukarıdan aşağıya bir kayma olacak. Buradan karşıya gidecek. Karşıdan da tekrar buraya dönüş yapacak. Bunu seveni çok. Yani müthiş heyecan duyuyorlar. Bu buraya bir zenginlik katacak inşallah. Bunun dışında imalat çalışmaları yapılıyor. Şurada bir yer köprümüz var. Seyir terasının şu ucundan karşıya bir altmış metrelik çelik saydam köprü yapılıyor. Şimdi çelik saydam köprüyle beraber şunu bekliyoruz tabii, seyir terası kapalı.
Oradaki cam bölmenin üzerine çıkanlar heyecan duyuyor ama dışarıda bir temaşa olmuyor. Çelik saydam köprüden karşıdan karşıya geçmek onun burada bir temaşacısı da olacak. Bu da ayrı bir ilgi çekici. Yani çelik saydam köprü dediğimiz aşağının da göründüğü, evet, bir köprü olacak inşallah.
Aşağının görüntü.
Bununla ilgili çalışmalar bitime doğru yaklaştı.
Salıncaklarınız var.
Yukarıda üç tane yamaç salıncağı var. Tabi salıncağa bindiğinizde sallanırken e, aşağıya uçuruma da yaklaşmanın verdiği bir heyecan, bir adrenalin olacak. Onun yanı başında bir e, insan sapanı denilen dev salıncak var. E, o, o da tabii binmek biraz daha cesaret isteyen bir şey ama
Yani heyecanı, macerayı sevenlerin yeri olacak evet.
evet, bir trambolin yapılacak inşallah buraya. Dolayısıyla şu anki çalışmalar bunlar ama yeni bir çalışma olarak e, buraya gelen insanların e, kadınlar için, erkekler için ayrı ayrı tuvalet, W C ve abdest alma yeri. Onunla ilgili projeyi de hazırladık. İnşallah ihalesini yapıp onu da gerçekleştireceğiz. Bu arada Remzi Bey, e, çevreyi ağaçlandırmamız gerekiyor. Hem yeşil örtü, çünkü burada bir su yoktur. O eksikliği yeşil örtüyle gidermemiz lazım. Bu yıl beş yüz kök değişik fidan diktik. Bunlar tuttu. E, demek ki bu anlamda devam etmemiz gerekiyor. İşte sonbahara biraz ağırlık vereceğiz inşallah. Çünkü sonbaharda dikim olursa bahara kadar sulamaya gerek kalmadan e, yağışlarla kendi suyunu alabilecek. İlk can suyu önemli. Şimdi e, bir başka düşüncem de ileride işte bütçe imkanlarına bağlı bunlar. İşte yirmi beş adet mağara var. Buralarda aydınlatma, güneş enerjisi panelleriyle aydınlatma yapmak istiyorum. Burada da amacımız şu, özellikle hava karardıktan sonra bu mağaralar sanki, evet, bu mağaralar evlerden ışık saçıyor gibi bir görüntüyle ortaya çıktığında burada bulunan insanlar sanki bin yıl öncesinde bir medeniyette, bir uygarlıktaymış gibi bir mistik hava yakalayacaklar.
Karşıdaki mağaralardan bahsediyorum.
Bu ayrı ayrı bir cazibe olur. İleride e, yer, e, yeryüzü şekilleri itibariyle, ilginç yeryüzü şekilleri itibariyle daha güzel bir alan var. Bir tarafı şurada gözüküyor ama oraya gittiğimiz zaman çok daha büyük çekici görüntüler Yer. Orada e, özel sektörden bir arkadaşımız otel düşüncesinde, biz de ona yardımcı olma düşüncesindeyiz. Eğer oraya bir otel yapılırsa buraya gelenlerin kalabileceği bir yer ortaya çıkmış olacak. E, otel de bir kongre, Malatya'nın kongre turizmine hitap eden bir yer olacak inşallah. Birbirini tamamlayan bir konsepte dönüşecek. E, ama tabii öyle bir yer ki burası, her gün geçtikçe şunu yapalım, bunu yapalım diye aklınıza birçok şey geliyor. Ama tabii burayı işletmek en önemlisi. Ee, şimdi insanlarımız buraya geldiğinde, bugün ben on otuzda geldim misafirlerimiz gelecek diye ve e, güneşin altında oturacak yer yok. Demek ki kamelyalarla donatmak lazım, ağaçlarla donatmak lazım. İnsanlar geldiğinde güneşin alnının çatında kalmamalı. Ee, öyle olunca burası piknik mesire yeri anlamında da e, insanların tercih edeceği bir yere dönecek. Zaten pandemi dönemi de şunu gösterdi ki insanlar e, kalabalıktan kaçmalı, kalabalıktan uzak durmalı. E, işte sosyal mesafeyle beraber e, akla ilk gelen yerlerden birisi olma özelliğine sahip. Yani bundan sonra sanıyorum ki insanlar kapalı yerlerde düğün yerine açık, açık yerlerde, biz burada açık kır düğünü için bir imkan sağladığımız takdirde alan çok güzel, çok müsait. Burası düğünler için niçin tercih edilen bir yer olmasın? Burası toplu yemekler için niçin tercih edilen bir yeme-, yer olmasın? Dolayısıyla Akçadağ Levent Vadisi e, iyi bir gelişme yolunda ilerliyor. Tabii bizim burada, yani benim her bakışımda ne vardır? Belediyeye gelir getirme vardır. Önce harcarız ama sonrasında da bir gelir getirme düşüncesi içinde yer alırız. İnşallah burası tamamlandığında kiraya versek kira geliri olarak, kendimiz işletirsek işletmeden kaynaklı gelir beklentimiz de var. Yani belediyeye bir gelir getirme düşüncemiz. Zaten bu anlamda bir projemiz daha bitti. Güneş Enerji Santrali e, tamamlandı. Cuma günü buraya geçici kabul heyeti geldi. Trafonun birisinde bir arıza çıktığını tespit ettiler. Pazartesi yeniden gelecekler. O eksik parça, arıza veren parça Ankara'dan sipariş verildi. Yola çıktı, bir araçla geliyor. Yani pazartesi yetişecek. İnşallah pazartesi günü e, geçici kabulle beraber biz artık e, TEDAŞ'ın e, enterkonnekte sistemine elektrik veren bu, ve bu elektrikten para kazanan bir belediye olacağız. Benim e, buradan da beklentim aylık ortalama iki yüz iki yüz elli bin lira bir gelir. Bu tabi belediyeyi daha güçlü yapacak.
Kaynak açısından.
Hatırlarsanız geçen dönem cezaevi konusunda bir mücadelem olmuştu. Orada da amacım yine belediyeye gelir kaynağı yaratmaktı. Şimdi e, bin kişilik kapalı, dört yüz kişilik açık ve e, çalışanlarıyla, bunların ailesiyle beraber ben dört bine yakın bir nüfus artışı bekliyorum. E, nüfusa göre belediyelere pay geldiğine göre buradan da bize pay gelecek. Doğanşehir'e gideni de alabilseydik o zaman iki katı bir pay olacaktı. E, yani belediyeler sadece İlbank'tan gelen payla yetinirlerse e, hizmet yapmakta zorlanırlar. Onun için gelir getirici kaynaklara yönelmemiz gerekiyor. Biz bu dönemde bir şey daha e, gerçekleşti. Akçadağ'ın katı atık istasyonu da bitti. E, tabii burada Büyükşehirimizin katkısı var. Büyükşehir'e, e, Büyükşehir'in çöplerinden, Battalgazi'deki çöp katı atık depo alanında ki çöplerden elektrik enerjisi üreten firmanın emeği var ama elbette ki Akçadağ Belediyesi'nin de e, çok büyük katkısı var. Başından sonuna kadar e, elimizden gelen tüm destekleri verdik ve sonuçta burada faaliyete geçti. Bundan sonrasında artık biz e, Küçük Çimiş tarafında çöpten bir tep halini almış ve burada birikmiş kağıt parçaları, poşetlerin çevreye dağılmasıyla ortaya çıkan o çok çirkin manzaradan da kurtulacağız ve orayı ıslah ederek inşallah e, buranın bir mikrop saçan hastalık yuvası olma özelliğini de ortadan kaldıracağız. Tabii bugüne kadar bunu yapamazdık çünkü çöp dökmeye devam ediyoruz. E, çöp dökmeye devam ederken ıslah edemezsin ama artık bundan sonra çöp dökmeyeceğimiz için burayı da ıslah etmeye dönük adımları atabileceğiz. Bir biten dördüncü proje olarak bir kütüphane bitirdik. E, hizmete de başladı. Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüzle protokol yaptık. İşletme işini onlara verdik. Ama güzel bir kütüphane yaptık. İlde bile olmayan bir kütüphane yaptık. Ee, orada da kütüphanenin yapımında D A P'tan destek aldık. D A P'taki bu destek için de oradaki arkadaşlarımıza, başkanından e, bu bölüme bakan e, başkan yardımcısına kadar tüm arkadaşlarımıza teşekkür edeyim. Çünkü e, o katkı bir sebep oluyor. Önemli bir sebep oluyor. Sadece o katkıyla yapılmadı ama o katkı da e, yapılmasına sebep oldu en azından. Şimdi orada altı yüz yetmiş metrekare bir yeri kütüphaneye ayırdık ama iki katına çıkarma imkanımız var. Bir diğer çalışmamız hazır giyim atölyesi.
Hazır giyim atölyesi ile ilgili de ilk adımı attık. Bu eğitim e, amaçlı şu an için Kadınlar Kooperatifi aracılığıyla onların üzerinden eğitim amaçlı e, maske, tulum ve buradaki terasa galoş üretimine dönük ve bu, bu üretimlerle beraber bu üretimi yapan kadınlarımız da inşallah bununla bir eğitim görmüş olacaklar. Tabii e, bunlara kalıcı yer olarak ben kapalı semt pazarını hazırlamam gerektiğini gördüm. Çünkü e, gerçekten kapalı semt pazarı bin altı yüz altmış metrekare bir alan olarak adeta bu proje için yapılmış. Bu projeye çok uygun bir e, yapı var orada. Etrafının biraz kapatmayla bir bütün olarak baktığınızda her tarafı görebileceğiniz, yönetebileceğiniz bir şey çıkacak ortaya. Firmamız da iyi bir firma. sekiz yüze kadar eleman çalıştırabilirim diyor.
Maşallah yani sekiz yüz kişi ekmek yiyecek.
E o zaman Akçadağ'da e, biz bunu e, kapalı semt pazarına geçirmeyi başardığımız, orayı hazırladığımız zaman, ki hazırlamamız için orada yanı başında idari binayla mutfak yapmamız gerekiyor. Başka da önemli bir sorun yok. Burayı hazırladığımız zaman inşallah e, Akçadağ'da istihdam sorununa önemli bir çözüm üretmiş olacağız. E, bu işte geçmişten başlayıp bu yıl bir yıl içinde bitirdiğimiz çalışmalar ama tabii birileri biterken yenisini eklemeniz gerekiyor. Biz çok e, proje üretmiştik seçim sürecinde. Herhalde Akçadağ dışında projeleriyle e, konuşan başka bir ilçe yoktu hatırladığım kadarıyla. Tam tamına otuz üç proje e, konuştuk.
Ki ülkenin ortada e, geçirdiği bir sıkıntılı durum var. İşte tüm bunlara rağmen e, bir yandan virüs, bir yandan depremler derken tüm bunlara rağmen Akçadağ Belediyesi e, proje çalışmalarına aralık vermedi. E, bu ara Malatyalılara e, veya Türkiye'nin her yerinde olanlara çağrınız ne olacak? Özellikle koronavirüs halen devam ettiği bir süreçte Levent Vadisi ile ilgili çağrınız.
Levent Vadisi'ni tabii daha biraz hazırlamamız lazım. Yani buraya gelenlerin şimdi kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı tuvalet, W C, abdest alma yeri önemli bir ihtiyaç ve burada güneşin altında insanların oturabileceği kamelyalar yapmak e, gereği var. Bunu, bunları yaptığımız zaman zaten burası oturmak için de, piknik mesire için de e, uygun bir yer haline gelecek. Dolayısıyla biz e, şu ana kadar Levent Vadisi için bir reklam da yapmadık. İnsanlar merakını gidermek adına geliyor ve e, insanlara buraya kadar Zahmet etmiş gelmişlerse e, geldiklerine değer bir Levent Vadisi sunumu için gayret içindeyim. Buraya gelenler aradığını bulmak istiyorsa e, sabahtan akşama, akşama kadar oyalanabilecek, vakit geçirebilecekleri üniteler olmalı. İşte bu yolda ilerliyoruz. Onun için reklam yönüyle fazla gitmiyorum. Reklama fazla yüklenmiyorum. Belki de hiç reklam yapmadım doğrusu. Burası sadece e, bir iki işte bir doğa sporları festivali.
Bu sene yapılacak mı?
Ondan, ondan önce bir kampla tanınmış oldu. Böyle bir farkındalık oluştu. Ee, ama Levent Vadisi iyi bir yolda.
Bu sene yapılacak mı yine bir
Ona karar vermek için erken, yani biz e, e, tabii yani hükümetimizin bu anlamdaki politikasını izleyerek bir karar vereceğiz.
pandemi kurulu e, Malatya İl Uzman Kurulu kararları
E, Cumhurbaşkanımızın e, ve özellikle Sağlık Bakanımızın e, pandemiyle mücadelede e, çok büyük e, çabaları oldu.
onayladı.
Bu çabaları e, zedeleyecek, bu çabalara zarar verecek bir e, çalışmanın içinde biz olamayız. Yani e, evet, AK Parti'den ayrıldım, bağımsız oldum ama benim AK Parti ile bir kavgam olmadı. Sadece bazı şahıslarla bir e, kavgamız oldu. Yoksa Cumhurbaşkanımızla ilgili, AK Parti'nin kurumsal kimliğiyle ilgili bir sıkıntımız yok. E, Cumhurbaşkanımıza dün AK Parti'den belediye başkanı iken nasıl bakıyorsak halen de öyle bakıyoruz. E, ama e, e, bu çabaya zarar verildiğini de görüyorum üzülerek. Çünkü e, verileri takip ediyorsan e, ölüm ölüm sayısında artma olmuyor. Dün de sanıyorum yirmi üç kişi e, öldü.
Evet, azaldı.
Yine bin dört yüz civarında, bin iki yüz bin dört yüz arasında değişen yeni vaka var. E, entübe hasta sayısı aşağı iniyor. Demek ki sorun var yani bu sorunun çözümünü sadece hükümetin çabalarından, yasakçı anlayışlarla çözümden yana beklememek lazım.
Evet.
Herkese düşen görev var. Sonuçta bu bir toplum meselesi, ülke meselesi, memleket meselesi ise herkes kendi kapısının önünü temizlerse ortalık tertemiz olur. Penceresinden baktığımızda biz bize düşeni, siz size düşeni yaparsanız başarılı olur. Ee, bu anlamda festival yapıp yapmayacağımızı şu an peşinen yapacağız ya da yapmayacağız diyemiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Rica ederim.
Sağ olun.